Uzaktan yakından yok çekme bana, sana senin.
Bayram tatiliyle başlayan hafta siyasi ve ekonomik gelişmeler nedeniyle oldukça hareketli kapandı. Yüz binlerce emekçi 1 Mayıs için alanlara çıktı. Büyük bir coşkuyla gerçekleşen kutlamalarda yoksulluğa, savaşa ve sömürüye karşı ortak mücadele vurgusu yapılarak bu düzeni birlikte değiştireceğiz denildi. Taksim'e yürümek isteyen gruplara ise her yıl olduğu gibi yine polis sert müdahalede bulundu. Çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Serbestleşme!
Sana hesabını sordururum baba bakanının.
Konuşma, ben sana hesabını sordururum.
Kes sesini.
Sen kes sesini, düşman.
Çivilerim seni valla.
Ya sen kimsin?
Haftanın önemli gelişmelerinden biri de Ankara'da yaşandı. Diyarbakır'da HDP il binası önünde nöbet tutan 3 kişi HDP Genel Merkezi'ne giderek siyah çelenk bırakmak istedi. Duruma tepki gösteren HDP'liler polisin sert müdahalesi ve tehditleriyle karşılaştı. Batman Milletvekili Ayşe Acar Başaran polisler tarafından "seni çivilerim" sözleriyle tehdit edilirken partililerse darp edildi. Polisin tutumuna tepki gösteren HDP sözcüsü Ebru Günay, "Partimize dönük provokasyonlar polis eliyle bir üst aşamaya taşındı" dedi. Sert tutumuna devam eden polis bu açıklamaya da saldırarak parti çalışanlarını gözaltına aldı. Öte yandan HDP'ye dönük saldırılar birçok kentte düzenlenen basın açıklamalarıyla protesto edildi. Mülteci tartışması Sessiz İstila belgeseli üzerinden yeni bir boyuta ulaştı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, belgeseli hazırlatan Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ için "Ben bu adamı adam yerine ve insan yerine koymam. Bu adam hayvandan aşağı bir adamdır, Soros çocuğudur" ifadelerini kullandı. Özdağ ise buna karşı Soylu'yu İçişleri Bakanlığı önünde buluşmaya davet etti. Bakanlığa yürümesi polisler tarafından engellenen Ümit Özdağ, "Görevin bittiği zaman tutuklanacaksın. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin" dedi. Bu hafta ekonomide de iç karartıcı gelişmeler yaşanmaya devam etti. TÜİK'in açıkladığı verilere göre Nisan ayı enflasyon oranı %7,25, yıllık enflasyon da %69,97 oldu. TÜİK'e alternatif çalışmalar yapan ENAG'sa aylık enflasyonu %8,68, yıllık enflasyonu da %156,86 olarak açıkladı. Benzer bir çalışma yapan DİSK-AR, yoksul kesimin yaşadığı enflasyon oranının %130'u geçtiğini duyurdu.
Türkiye'de bunlar yaşanırken Irak Merkezi Hükümeti ile Federe Kürdistan Bölgesel Yönetimi arasında Ezidi bölgelerin akıbetine ilişkin yapılan görüşmelerin ardından Irak ordusu Şengal'i kuşatmaya aldı. Yerel güçlerin karşılık vermesiyle günlerce süren çatışmalar yaşanırken Irak'a dönük tepkiler gecikmedi. Şengalliler yaşam alanlarına dönük saldırıları kitlesel yürüyüşle protesto etti. Birleşmiş Milletler Irak Yardım Misyonu da yaşananların endişe verici olduğunu belirtti. Şengal Özerk Yönetimi ve Irak siyasi partileri sorunu çözmek için yeniden müzakerelere başladı.